Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. İzleyene özel kahve falı bakacağım yine. Önce hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, yorumlarınız ve beğenileriniz için arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Bir erkek var, bakın sizi düşünüyor. Uzun yüzlü, uzun böyle e, vücudu da uzun, yüzü de uzun. Gayet böyle hatları, fiziği düzgün bir insan. Çok hafif böyle çok ufak bir e, göbeği var. E, böyle eller cepte biraz avare görünen bir insan yani ama aslında öyle göründüğü gibi hani avare değil, böyle biraz nasıl diyeyim serseri görünümlü falan ama değil yani öyle göründüğü gibi, çok da tersine böyle düşünceli bir insan, hisli bir insan, sizi düşünüyor böyle bir kişi. Evet, canlarım benim, bir gözyaşı, birisiyle yaşadığınız bir e, bakın kökler bir, e, bozdum tabii dokundum istemeden. E, kökler bir de arkadaşlar, burada ayaklarınız alttan birleşmiş, e, yukarıda kafalar ayrı. Sevdiğiniz, bağlı olduğunuz bir insanla yaşadığınız bir fikir ayrılığı, bir anlaşmazlık dolayısıyla dökeceğiniz bir gözyaşı, bir üzüntü. Hani çok sevdiğiniz bir insan yani sanki böyle bir gömlek içindesiniz, onunla o kadar bağlısınız. E, ayaklar aynı yani ama e, dediğim gibi kafalar bir fikir ayrılığı içinde ayrı taraflara bakıyor. Bununla ilgili bir üzüntü, bir gözyaşınız var. Neden onunla aynı düşüncede değiliz bu konuda, neden uzlaşamıyoruz gibisinden. Ama yani bunu da yaşamanız gerekiyormuş. Bu da size büyük bir ders verecek bu olay. Bu yaşanan fikir ayrılığı iki tarafında, yani birinin A dediğine diğeri B diyorsa başka bir sonuç, bir C alternatifi doğuracak yani bu fikir ayrılığı. O yüzden bu gözyaşının ardı aydınlık arkadaşlar. Dökmeniz sebepsiz değil yani. beş vakit, beş gün olabilir bu canlarım benim. Bayağı böyle belirgin, yakın görünüyor. beş gün değilse de beş haftadır en fazla yani. Hani üçüncü haftada da olabilir bu dediğim. Bir yol açılıyor size, bir kapı açılıyor, bir işiniz olabilir. Bir mesela iş arıyorsanız ya da bir yerden bir başvuru sonucu bekliyorsanız böyle bir kapı, bir yol açılıyor size. Bu da hayatınızda yeni bir dönemi başlatacak. Yani böyle ondan öncesi ve sonrası olarak ayırabileceğiniz çok belirgin bir şekilde yeni bir döneme giriyorsunuz. Havanız değişecek arkadaşlar. Böyle daha pozitif bakmaya başlayacaksınız. Üzerinizde birikmiş böyle bir e, sıkıntı veren bir ağırlık var üstünüzde. Onu atacaksınız e, ve böyle dış görünüşünüze bile yansıyacak o içerideki değişim, içerideki mutluluk e, yüzünüze bile hani böyle bir parıltı katacak yani, anlatabiliyor muyum? Öyle e, bazen böyle bir insan bakarsınız sabah asık suratla çıkar evden, akşam gelir gözlerinin içi gülüyor, aşık olmuştur. Böyle bir anda olabilecek bir şey yani.
Buna benzer böyle dış görünüşünüzden bile anlaşılacak kadar sizi mutlu eden bir kapı açılıyor ve yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Üç vakitte bir e, şans elde edeceksiniz. E, bu üç ay canlarım benim, yani çok net söyleyeyim bunu, hani öyle üç gün üç hafta değil. üç ay sonra e, karşınıza bir fırsat çıkıyor canlarım benim. Bu fırsatın da iki kolu var. Yani eğer değerlendirebilirseniz bu üç ay sonra karşınıza çıkacak fırsatı, bu bir taşla iki kuş vurmanızı sağlayacak. İki ucu var bunun yani ve iki ucu da birbirinden aydınlık, yani böyle bir yıldız gibi parlıyor iki ayrı ucu da. E, çifte şans, yani çifte murat getirecek size. Çok aydınlık bir şey, çok kısmetli bir şey. Yani e, derseniz ki bu neyle ilgili, hani kariyerimle mi ilgili, aşkla mı ilgili, inanın hiçbir fikrim yok. İnanın yok. Belki de o yıldızın iki ucu e, biri aşk, biri kariyer bile olabilir. Yani çok böyle hani ne mahiyetinin ne olduğu belirsiz ama dediğim gibi yani böyle iki ucu birden sizi böyle rahatlatacak e, büyük fırsatlar barındırıyor. üç ay sonra bunu unutmayın yani üç ay sonra ne oluyor? Biz Ağustos ayındayız. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım ayında arkadaşlar bir fırsat yakalayacaksınız. Hadi deyin ki Kasım sonu yani. Ağustos'u çünkü neredeyse yarıladık. Ee, deyin ki Kasım sonu. Uçakla gelen birisi var. Ee, önden bir şey gönderiyor. Sanki böyle bir sıkıntılı haber ya da bir sıkıntılı e, bir kargo gönderiyor mesela, ulaşmıyor. Ardından kendi geliyor bu insan. Önce böyle sıkıntılı bir şey geliyor, yani bir paket geliyor, böyle kapkaranlık bir paket. Ee, onun ardından uçak geliyor. Uçak aydınlık, yani uçakla gelen kişiyle ilgili bir sıkıntı yok. Ama önden dediğim gibi böyle bir sıkıntı. Sanki böyle hani bir şeyi çözmeye falan geliyor olabilir. Olur ya öyle yurt dışında yaşayan insanlar, e, ne bileyim burada vaktiyle çalışmıştır. Emekliliğini e, buradaki maaşını almak için gelir falan. Böyle önden bir sıkıntısı var yani. Kendi arkadan sanki böyle onu çözmeye geliyor. E, ve hani kendi gelişinde artık rahat. E, gelişi de dönüşü de rahat olacak bu insanın. E, bu insanın gelmesi size de iyi gelecek arkadaşlar. Yani size güç verecek bu insanın gelişi. E, yanınızda bulunduğu süre size gerçekten böyle destek, hani kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir şey olacak. Yani ne kadar kendi sıkıntısını çözmeye de gelse bu insan sizin de derdinize derman olacak. İsminde V harfi olan bir e, insan e, sözünden dönüyor, yan yatıyor. Yani başta böyle e, bu yoldan gideceğiz diyen ve bir yere kadar doğru ilerleyen bir insan aniden yolun hiç beklenmedik bir noktasında e, sağa sapıp sizi yalnız bırakabilir. Sola sapıp sizi yalnız bırakabilir. Yan çizecek bu insan. Daha önceden evvelden verdiği sözü tutmayacak. Buna şahit olacaksınız. Çok da böyle hani sevdiğiniz, güvendiğiniz bir insan, yan çizmez dediğiniz bir insan. İsminde veya soy isminde V harfi var arkadaşlar.
E, aslında böyle sonradan anlayacaksınız ki yani ne kadar güvenilir, ne kadar sevdiğiniz bir insan da olsa e, kendisi zaten böyle yan çizmeye çok müsait. Hani nasıl derler? Çok böyle kendi içinde çok kararlı olmayan bir insan. Yani hep böyle e, bir şeyi seçtiğinde aklı diğerinde kalan, sanki böyle çift kişilikli gibi e, ya da ne bileyim hani mes- mesela meşhurdur ya İkizler Burcu'nun kararsızlığı. E, buna benzer böyle bir kararsızlık e, onun yapısında olduğunu fark edeceksiniz. Diyeceksiniz ki yani ben bunu e, bunu yaşamam gerekiyormuş bunu görebilmek için. Demek ki aslında bu insan zaten kendisi böyle, hani yapısı bu yani elinden başka türlüsü gelmez. Yine o insanı sevmeye devam ediyorsunuz ama e, yani yolundan sapması ve sizi e, yan çizip yarı yolda bırakması sizi bir o kadar da üzecek, rahatsız edecek. Daha önceden çok istediğiniz bir şey ayağınıza kadar geliyor arkadaşlar ama reddedeceksiniz. Yani ne olabilir? Bir insanı çok istediniz, o size yüz vermedi. Şimdi o gelecek, siz artık istemiyorsunuz. Ya da daha önceden çok e, ne bileyim gitmek istediğiniz bir yere bir bilet buldunuz ama artık içinizden gelmiyor. Ama çok istemişsiniz ya, bu neyse, bu kimse, çok böyle dua etmişsiniz yani uzun zaman istemişsiniz onu. Bir anda böyle hiç yani siz vazgeçtikten sonra gelecek kapınıza, artık böyle e, istemiyorsunuz yani o eski değil artık, yani köprünün altından sular akmış, bambaşka bir gözle görüyorsunuz artık. O eskiden istediğiniz şey sizin için alelade, hiç de istenmeyecek bir şey yani hiçbir cazibesi olmayan bir şey artık. Ama gelecek yani böyle ayağınıza gelecek. Bir insanla bir kopuş görünüyor. E, fikir bağlamında bir kopuş bu. Fiziksel bir şey değil. E, bir konuda artık e, bugüne kadar aynı düşündüğünüz, aynı taraftan baktığınız, e, belki mesela siyasi ideolojiniz bile olabilir yani. E, bugüne kadar solcuydunuz, birden sağcı oldunuz gibi. E, böyle bugüne kadar aynı pencereden baktığınız, aynı düşündüğünüz, ait hissettiğiniz, kendinizi bulduğunuz bir yoldan ani bir kopuş yaşıyorsunuz. Aslında ani değil. Bunun böyle geçmişe baktığınızda diyorsunuz ki yavaş yavaş aslında tuğlaları örer gibi böyle bir yere getirmişim ben. Sadece böyle bir taşma noktası var ani olan ve bir anda evet diyorsunuz, ben bunun adını koyuyorum. Ben artık oradan değilim. Hani böyle e, dediğim gibi yani bu siyasi bir şey olabilir. Bugüne kadar e, kıymet verdiğiniz bir konu olabilir. E, ne bileyim ben sanatla ilgilenirken birdenbire böyle sanattan uzaklaşmak olabilir. Herhangi bir şey olabilir ama e, dediğim gibi bugüne kadar hayatınızda o şeye verdiğiniz anlam, e, atfettiğiniz önem e, bir anda böyle e, onu hayatınızdan çıkarmanızla sizi boşluğa düşürecek bir şey olarak görünüyor.
Onun yerini neyle doldursam diye böyle bir dönem bir depresyon, bir bocalama yaşayabilirsiniz. Yani bugüne kadar eliniz, ayağınız, inancınız, her şeyiniz olan o şey, o durum, o konu, o insan, o neyse artık, artık hayatınızda yok. Bundan sonra ne yapacağım? Onun yerini nasıl dolduracağım gibisinden bir bocalama, böyle bir e, olumsuz dönem, depresif bir dönem yaşayabilirsiniz. Kendi iç sorgulamalarınızla geçecek bu dönem. Ama yine de o şeyden ayrılmak size iyi geliyor, onu söyleyebilirim. Haneye gelen iki kişi var. Bunlar büyük ihtimal evli bir çift arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani böyle yek vücutlar, bacaklar bir, kafalar ayrı. Bir çift, hani böyle ya ikiz kardeş değilse bunlar eş yani. Böyle elleri de dolu geliyorlar. Haneye hediyeyle geliyorlar. İkisinin de elinde böyle birer balık var. Bakın sanki böyle iki balık yakalamış iki insan. Onu size getiriyorlar. Çok güzel bir şey bu. Bu insanların gelmesi size o kadar rahatlatacak ki yani böyle şu anda onların gelişini görmüyorsunuz bile. Yani size böyle iyi niyetle yaklaşan iki insan, farkında bile değilsiniz. Kendi böyle sıkıntı çemberinizde biraz dışarıyı görmez hale gelmişsiniz ama gelecekler bunlar, hane içine kadar girecekler. Ondan sonra ancak göreceksiniz ve bu sıkıntıların dışına doğru bir yolunuz, bir kapınız, bir pencereniz açıldığını bu insanların gelişinden sonra fark edeceksiniz. Hani belki asla olmaz, asla buradan çıkamayacağım zannettiğiniz bir kuyunun içinde hissediyorsunuz kendinizi. Bu insanlar size ipi uzatacak. Ya da bu insanlar yukarıdan size sadece seslenecek. Taşları tutunarak çık. Birdenbire diyeceksiniz ki aa ben bunu hiç düşünememiştim. Bunu hiç fark etmemiştim. Dışarıya, o bulunduğunuz ortamın bir çıkışı olduğunu fark edeceksiniz bu insanların gelişinden sonra. Size çok iyi gelecek bu iki kişi. Zaten böyle e, bunları bir insan saymak mümkün yani Siyam ikizi gibiler. E, çok böyle hani aynı düşünen, aynı konuşan, birbirinden ayrı düşünemeyeceğiniz iki insan bunlar. Evet, bu kadar da falımız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.